Son derece Vespucci mi?
Vespucci, Vespucci bilgin.
Ya
Aynen
Çok özür dilerim efendim.
Los Santos şehrinde bir departman.
Çok çok
Gene polisiz aynen.
Aynen,
çok
Doğru diyorsun.
aynen.
özür diliyorum efendim.
Doğrudur.
Çok özür diliyorum efendim.
Doğrudur.
Vespucci departmanı olarak değiştirelim bu konuyla alakalı.
Hı hı.
Çok özür diliyorum. Vespucci Polis Departmanı'nın e, kullandığı araçlar şu an tam olarak karşımda.
Sıkıntı yok.
E, biliyorsunuz ki Los Santos'umuzda her zaman kaliteli, her zaman bizi güvende.
Los Santos. Çok iyi.
E,
Doğrudur. Şu anda gördüğünüz araba iki bin on bir Crown Victoria'dır beyler. Bilginiz olsun.
bir yanıma gelir misiniz John Bey? Size zahmet e, yanımda bir açıklama yaparsanız kameraman arkadaşımıza araçla alakalı bilgileri.
Tabii, tabii ki. Arkadaşlar bu araç iki bin on bir Crown Victoria'dır. Bu araç iki bin on birden...
Sesin gitti. Mikrofon.
Evet.
<clears throat> Şey boğazında bir sorun var galiba John.
Duyamıyorum seni.
John Bey iyi misiniz?
Beni yamulttular ya.
Alo.
Ses telleri tutuldu muhtemelen. Bugün
Alo.
Efendim o şimdi gel şimdi geliyor, evet.
ayazda kaldı biraz.
Alo.
Efendim ilk defa canlı yayına katılıyorsunuz herhalde.
Evet, sosyal anksiyetesi azdı galiba.
Yo. Yo.
Evet John Memurum anlat,
Bunlar
Efendim iyi misiniz şu an?
dinliyoruz.
olabilir. Geliyor mu bu arada sesim? Bak
Geliyor geliyor.
Tabii tabii
sikeceğim ha.
Geliyor geliyor, şu an seni dinliyorum Can.
efendim. Evet evet. Şu an kameramıza tam net bir şekilde sesiniz geliyor.
Ha.
Evet dinliyoruz.
Ha tamam. Şimdi beyler bu araç iki bin on bir Crown Victoria'dır. Amına koyayım ya. Oğlum düzgün davranın bak sikeceğim bak.
Ya ne oluyor anasını satayım?
Ne oluyor ya?
Gördüğünüz araba iki bin on bir Crown Victoria'dır. iki bin on birden kalma e, tesisatlar taşıyor. Herhangi bir değişmesi mevcut değil. İçinde uçak dedi, uçak tabir ettiğimiz bir motor var. İsterseniz size gösterebilirim.
Luceria Hanım biraz geri alalım sizi. Kameraya karşı lütfen. Lütfen sizi biraz geri alalım. Evet tam olarak o şekilde kalalım.
Aynen. Size motoru gösterebilirim bu arada.
Luceria Hanım.
Motor uça-, uçak motorudur.
E, efendim
Bilginiz olsun.
e, bir ses alabilme ve o egzozdan da o tam ateşlemeyi görebilme şansımız var mı şu an John Bey?
Şöyle diyeyim, ateşleme yok bizim şeyde. Bilgin olsun.
Sen gene bir
Senin
Peki bir, peki bir ön
egzozdan gaz ver ya.
Arkadaşlar sesim geliyor mu?
gösterim görebilir miyiz efendim? Size zahmet
Bir ara gaz ver.
hemen, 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 hemen.
açılalım, açılalım. Kameramıza,
on sıfır dört
Tabii,
kameramıza bir yol verelim.
dinlemedeyim. beş kırk.
tabii, tabii.
Tabii gösterelim.
Evet, dinliyorum.
Megamala, Megamala destek lazım memur rehin.
Kod doksan dokuz atılmadığı sürece giremiyoruz.
Evet arkadaşlar şu an yani görmek üzere olabilirsiniz ki bu ülkemize verilen vergilerin tam tamına doğru bir yere, doğru bir birimlere gittiğini tam olarak anlayabiliyoruz.
Size zahmet bir atın da. Teşekkür ederim. Yetki sağlıyorum.
Tabii ki.
Buyurun.
Şöyle bakabilirsin bu arada.
Haber yapıyorlar ya.
Evet, bir,
Şöyle motora bakabilirsiniz baylar.
Departmanımızdaki. Haber yapıyorlar.
Oo.
Duydum ben.
Motorun kayışı dönüyor.
yani
Evet evet doğrudur.
Araçlara gösteriyorlar.
Kendisi uçak motorudur baylar. Bilginiz olsun yani.
Vay, sekiz silindir.
yani bu durumda şöyle bir şey anlayabilir miyim John Bey? Yani herhangi bir e, pislik insan diyelim. Yani e, suçlu bir insanı yakalanmama bir gibi lüksiyatı yok.
Yok.
Aynen.
Evet arkadaşlar bu konuda tam olarak anladığımız kadarıyla e, John polisimizin de bize bildirdiği bilgilere göre e, şehrimizde olan tüm suçluları, tüm terbiyesizleri kaçınılmaz bir sona sürükleyen bir Vespucci Polis Departmanımızın olduğunu bu şekilde de kameralarımıza kanıtlamış olduk.
Kaçamaz.
E, bu konuyla alakalı bizi e, iletişime geçtiğiniz için, röportajınız için çok teşekkür ederim John Bey.
Tabii ki.
E, bu durumla alakalı zaten kısa özetimizi geçtik. Canlı yayında da zaten şu an e, bizi izleyenler, dinleyenler gördü. Bu konuyla alakalı size tüm şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. E, sizin kameralara karşı söylemek istediğiniz herhangi bir şey varsa bir polis ekibi olarak sizlere göre bir toplu bir şekilde bir kamera...
Olsun baylar.
Adam olsunlar, akıllı olsunlar.
Beşinci kural. Adam olsunlar. Dördüncü kural. Benim kim olduğumu bilsinler.
Aynen öyle.
Biliyor musun oğlum? Aynen.
Ayrıca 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 fazla samimiyetin göz kaldırdığını da belirtmek isterim burada.
Aynen. Aynen. Aynen.
Abi abi iki
Hadi.
Tüm vatandaşlarımıza.
gün abi abi iki gün.
İkinci gün. Ee, aynen.
İkinci gün abi ikinci gün.
Aynen.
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 Ya diyorum hadi.
Aynen aynen. Kısacası akıllı olun.
Tamam bitir artık.
Adam olun.
Her an
Hadi bakalım.
Sikeriz.
kapınızda SWAT olabilir arkadaşlar. Her an kapınızda SWAT olabilir.
Aynen.
Halkımızın yanındayız ama orası ayrı konu.
Anladığım kadarıyla buradaki tüm polis departmanlarımızın söylediği tam özetle şey, suçlular bizi beklesin, halkımız güvende olsun demek istediler. Evet.
Aynen.
Çok teşekkür çok
Kısaca öyle söyledik aynen.
Aynen.
teşekkür ederiz efendim. Kapatabiliriz şu an Ragnar'cığım.
Sağ olun arkadaşlar.
Kapatabilir.
Kapat amına.
Arkadaşlar John, John, John buraya gel John.
Hadi.
Memur Rehin.
Ha.
Rehine memur var. Rehine memur var.